Arkadaşlar, örnek soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birkaç soru sizlerle paylaşacağım. Sonra bu sorularımızın cevaplarına geçeceğim. İlk sorumuzda yukarıdaki metinleri inceleyerek aşağıdaki şıklarda soruları cevaplandırınız diye metnimiz devam ediyor. Burada diyor ki birinci metin ile ikinci metni sınıflandırırsak hangi başlıklar altında sınıflandırırız? B şıkkında da bu iki metnin varsa farklarını 5 madde halinde yazınız. Fark yoksa boş bırakınız. Bunları dolduruyoruz. Gelelim bir başka soruya. Bu soruda da aşağıdaki boşluklara uygun sözcükleri yazınız diyoruz ve cümledeki boş bırakılan yerlere, noktalı yerlere kelimeleri yerleştiriyoruz. Bir diğer soruda Türk Edebiyatı hangi ana dönemlere ayrılır? Tarihi sırasına göre yazınız diyoruz. Bunu da alttaki boşluğa yazıyorsunuz. Bir diğer sorumuzda arkadaşlar bir metin verilmiş. Bu metinde arkadaşlar deniyor ki yukarıdaki edebi metinde yazar nokta nokta bilimlerinden faydalanmıştır diyor. Bunu bizden istiyor. Biraz sonra metni de göreceğiz. Bir diğer soruda yukarıdaki şiirde şair nokta nokta biliminden yararlanmıştır diye sorumuz devam ediyor. Bir diğer sorumuzda da aşağıdaki cümlelerden birer isim tamlaması, evet, birer isim tamlaması bularak türlerini belirtiniz diyor. Bir diğer sorumuzda yukarıdaki şiirde iletişim öğelerini iletişim şemasına göre belirleyiniz diyor. Bir diğer soruda da en az 20 kelimeden oluşan bir öyküleyici anlatım paragrafı yazınız diyor değerli öğrenciler. Şimdi biz bu sorularımızı cevaplandıralım isterseniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, iki metnimizi dikkatli bir şekilde inceliyoruz. Bakın, birinci metnimizi okuduğumuz zaman, biraz önce soruları gördüğünüz zaman da dikkatinizi çekmiştir. Burada bir öğretici metin örneği görüyoruz. Çünkü birazdan cevabını ayrıntılı vereceğiz. Sebepleriyle soruyor ya, B şıkkında vereceğiz. Burada dikkat ederseniz sanatsal bir anlatım yok. Öğretici bir anlatım var. İkinci metnimizde ise sanatsal bir anlatım var. Dolayısıyla bir edebi metin niteliği taşıyor. İçinde bakın mecaz anlamlı, ondan sonra benzetmeler, sıfatlarla kurulmuş benzetmeler, bazı mecaz anlamlı kelimeler, yan anlamlı kelimelerden oluşmuş bir metin. Dolayısıyla bir öyküleyici metinden alındığı andırıyor ilk bakışta. Dolayısıyla birinci metnimiz öğretici metin, ikinci metne sanatsal metin diyoruz. Hemen sebeplerini söylüyoruz. Arkadaşlar, bu metinlerden Birincisi öğretici metin demiştik. Öğretici metinler okuyucuya bilgi vermek amacıyla yazılırken sanatsal metinler okuyucuya estetik zevk vermek amacıyla yazılır. Öğretici metinlerde nesnellik, sanatsal metinlerde öznellik hakimdir. Nitekim bu metinleri okuduğumuz zaman bu iki madde hemen karşımıza ne yapıyor zaten? Çıkıyor değerli arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde baktığınız zaman bakın ekranda bu özelliği görüyoruz. Devam ediyoruz. Öğretici metinler resmi, açık ve sade bir dille yazılır. Sanatsal metinlerde ise dil sanatsaldır ve üslup kaygısı yer alır. Dikkat ederseniz arkadaşlar birinci metnimizde herhangi bir mecaz anlam taşıyan, söz sanatı taşıyan kelime ve kelime grupları yok. Ama ikinci metinde dikkat ederseniz yazar duygularını katmış ve burada mecazlı, yan anlamlı kelimeler ne yapmış? Yer almış sevgili arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Ne diyor? Yine hava karlı, yine İstanbul çirkin. Arkadaşlar İstanbul insan mı veya nasıl bir varlık ki onu böyle yargılıyorsun? Sana göre öyledir. İstanbul bana göre çok güzeldir, çirkin değildir. Öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Yalnızlık dünyayı doldurmuş diyor. Hele yağmurlu günlerde. Evet, sana göre öyle. Ben belki o gün mutlu bir günüm. Hoşuma giden bir günüm var. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burada öznel anlatımı görüyoruz. Devam edelim. Öğretici metinlerde dil göndergesel işlevde kullanılırken sanatsal metinlerde dil sanatsal işlevde kullanılır. Heyecan bildirme işlevinde kullanılır. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar öğretici metinlerde gönderge yani mesaj doğrudan karşı tarafa iletilir. Ama bakın biraz önce metnimizde gördüğümüz gibi heyecan bildirme işlevi vardı. İstanbul'a karşı duyguları, yalnızlıkla ilgili duyguları, sevmekle ilgili duyguları dikkat ediyor musunuz? Bunları yazar kendi duygularına göre, öznel duygularına göre ne yapmış? Yansıtmış. Ve bir diğer maddede de öğretici metinlerden kelimeler, metinlerde kelimeler gerçek anlamda kullanılırken sanatsal metinlerde kelimeler mecaz ve yan anlamlarında kullanılır. Sevgili arkadaşlar metnimizde zaten bunu görmekteyiz. Bakın burada jeomorfolojik derken, Akdeniz derken, bunlar Toroslar derken, Anatolit derken, Torit derken bunların bir kısmı terim anlamlı, bir kısmı gerçek anlamda kullanılan kelimeler. Ama İstanbul çirkin derken İstanbul'a arkadaşlar buradaki çirkin kelimesini kullanması mecazlı bir anlatım dikkat ederseniz. Değil mi arkadaşlar? Veya sevmek diyor. Bir insanı sevmekle başlar her şey derken burada ön yargılarını kullanıyor. Evet, Ve devam ediyor. Burada her şey bir insanı sevmekle bitiyor. Güzel bir yer Alemdağ. Kime? Sana göre öyle. Bu saatte 15 metrelik ağaçları taş deleni yılanı ile. Kış günü yılanlar indedir olsun. Burada dikkat ederseniz öznel yargılarını ifade ederek bir takım nesnel yargılarıyla beraber karışık vermiş. Dolayısıyla bir sanatsal metin bu biraz önceki özellikleri ne yapıyor? İçeriyor ve biz de bu maddeleri yazarak sevgili arkadaşlar tam puanımızı alıyoruz. Bir diğer soruda da diyor ki birinci metinden varsa, bu metinde varsa özel, cins, tekil, çoğul, topluluk, somut, soyut isimlere üçer örnek veriniz demiş. Arkadaşlar metni incelediğimiz zaman Türkiye, Akdeniz, Toroslar isimlerini görüyoruz ve bu isimler özel isim. Kıvrımları, sıra dağlar, yaylar bunlar çoğul isim. Aynı zamanda bunlar cins isim ve somut isimdir. Kesim kelimesi topluluk ismini içeriyor. Sisteminin kenar, yerde kelimeleri tekil, aynı zamanda cins isim ve somut isimdir sevgili arkadaşlar. Birinci metinde bunları ne yapıyoruz? Bakın görüyoruz. Bakın burada kesim kesim diyor. Evet, Doğu Anadolu, bak bunlar özel isimler. Türkiye, Akdeniz, Torit, Anatolit, bunlar hem özel isim aynı zamanda terim, değil mi arkadaşlar? Evet. Mesela kenar, cins isim, gene bakın fazladan size söylüyorum. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bize verilen örnekte sorudaki cevapları biz ne yapabiliyoruz? Bu metinde bulabiliyoruz. Üçer de örnek verebiliyoruz. Bir diğer soruda aşağıdaki boşluklara uygun sözcükleri yazın demişti. Hatırlayın sorumuzda. Dille, sesle gerçekleştirilen sanat etkinliğine işitsel sanatlar denir arkadaşlar. Ses ve görüntüyü kullanarak yapılan sanatlara dramatik sanatlar denir. Bu sanatlara karma sanatta dendiği olur arkadaşlar. Sadece yani yalnız görüntüyle yapılan sanatlara görsel sanatlar denir. Bu noktalı yerlere bu cevapları yerleştirdiğimiz zaman puanımızı almış oluyoruz. Bir diğer sorumuzda Türk Edebiyatı'nın dönemleri sorulmuştu. Hatırlarsanız İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı arkadaşlar başlangıcı belli değil. 11. yüzyıla kadar sürüyor. İkincisi İslami devir Türk Edebiyatı veya İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı 11. yüzyılla 19. yüzyıllar arasında süren bir edebiyatımız. Daha sonra son dönemimiz Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. Bu da 1860 yılından başlayıp günümüze kadar devam eden ve devam edecek olan edebiyatımız arkadaşlar. 1860 tarihinde biliyorsunuz Tercüman-ı Ahval gazetesinin, ilk özel gazetenin yayınlanmasıyla bu edebiyatımız, yani Tanzimat edebiyatıyla Batı etkisindeki Türk edebiyatı ne yaptı? Başladı.
Evet, şimdi bir parça verilmiş. Diyor ki yukarıdaki edebi metinde yazar hangi bilimden faydalanmıştır bu metni yazarken, bu romanı yazarken? Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu romanından alınan bir metin. Burada arkadaşlar okuduğumuz zaman psikoloji ilminden yararlandığını, psikoloji biliminden yararlandığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Neden söyleyebiliriz? Çünkü burada dikkat edin, roman kahramanının içinde bulunduğu hastalık nedeniyle psikolojik sorunlarını ne yapıyor? Yansıtıyor. Bir romancı da roman yazarken konusuna göre o türle ilgili, o konuyla ilgili bilimin verilerinden ne yapar? Faydalanır sevgili arkadaşlar. Bir diğer soruda da şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi, en kesif orduların yükleniyor dördü beşi derken burada da Mehmet Akif Ersoy tarih biliminden ne yapmış? Yararlanmış. Bakın Peyami Safa'nın romanı psikoloji biliminden yararlanmış. Konusuna göre öyle gerektirdiği için Mehmet Akif Ersoy da şiirini yazarken tarih biliminin gerçeklerinden, verilerinden ne yapıyor? Faydalanıyor. Bir diğer soruda da arkadaşlar biliyorsunuz, hatırlayın ne sorulmuştu? Verilen cümlelerde isim tamlamalarını gösterin diye soru sorulmuştu. Bakın arkadaşlar hemen biz baktığımız zaman burada o günün akşamı derken burada bir belirtili isim tamlaması görüyoruz. Çocuğun eli derken gene bir belirtili isim tamlaması ne yapmaktayız? Görmekteyiz değerli öğrencilerim. Gene bunun yanında sevgili arkadaşlar karne tatili dendiği zaman bakın burada karne tatilinde derken karne tatili nedir? Bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Osmanlı İmparatorluğu'nun Lale Devri'ndeki son büyük yapısı derken bakın bu cümlede de zincirleme isim tamlaması var. Biliyorsunuz zincirleme isim tamlamalarının içinde birden fazla isim tamlaması var. Bir defa Osmanlı İmparatorluğu bir isim tamlaması arkadaşlar, belirtisiz. Nın eki alarak başka bir neye bağlanmış arkadaşlar? Bak Lale Devri, Lale Devri'ndeki son büyük yapı başka iki tamlamaya bağlanarak zincirleme tamlama oluşturmuş. Gene bir diğer cümlede bazı okuyucular diyor benim hayatım roman diyor. Burada benim hayatım da bir belirtili isim tamlamasıdır. Hocam burada imler, im var. İlgi eki, evet arkadaşlar birinci Tekil şahıs zamiri kullanıldığı zaman ım, im ilgi eki kullanılır. Im, im birinci tekil ve çoğul şahıs eklerinde ilgi eki olarak ım, im kullanılır arkadaşlar. Benim hayatım derken burada bir belirtili isim tamlaması var. Ve son cümlede ise edebiyatımızın sorunlarının temelinde bu gerçek yatıyor derken edebiyatımızın sorunlarının temeli bir zincirleme isim tamlaması olarak karşımıza arkadaşlar ne yapıyor? Çıkıyor. Bu şekilde buna benzer bir şey hocamız verirse cevaplandırırız. Evet, şimdi önümüzde doğru yanlış sorularımız var. Bu sorularımıza bakalım. Açık bir anlatımda edebi sanatlara yer verilir. Yanlış arkadaşlar. Açık bir anlatımda edebi sanatlara yer verilmez. Edebi sanatlara yer verildiği zaman o zaman kafada çağrışımlar oturur, çağrışımlar oluşur. Dolayısıyla o zaman açık bir anlatım olmaz. Yalın bir anlatım olmaz. Evet. B şıkkı. Slaytlarda gerekli olmadıkça italik karakterler kullanılmamalıdır. Doğru arkadaşlar. Anlatımda görsellikte sıkıntı yaratır. C. Sunumlara direkt konuya giriş yaparak başlanması uygundur. Yanlış arkadaşlar. Sunumlarda önce bir tanıtım bölümü olur. Konuyla ilgili bir giriş olur. Sonra devam edilir. Yalınlık, düşünce ve duyguların kısa ve kesin ifadelerle dile getirilmesidir. Evet, doğrudur. Yalın ifadelerde duygular ve düşünceler kısa ve kesin ifadelerle yer alır. Evet arkadaşlar, hatırlayın bir şiirimiz vardı. Bu şiirimizle ilgili iletişim öğelerini şemaya göre yapın demişti. Arkadaşlar iletişim şemasına göre kaynak, ileti, kanal, dönüt ve bağlam ve alıcı unsurları var. Şiirimizde kaynak yani gönderici şairdir. Alıcı ise okuyucudur. İletisi ise bu şiirde yaşama sevinci, umut ve mutluluktur arkadaşlar. Kanalımız ise yani hangi kanalla şair iletisini bize gönderiyor? Dil aracılığıyla gönderiyor. Dönüt ise yani geri bildirim ise şiirin bizim üzerimizdeki etkisidir ve bu etkinin ifade edilmesidir. Dönüt vereceğiz. Yani bizim üzerimizdeki etkiyi ifade edersek dönüt olacak ve bağlam, yani bu metnin, şiirin bağlamı yani ortamı ve çevresi metindir. Biz burada okurken metin üzerinde okuyoruz ve şiir metnidir arkadaşlar. Evet, son sorumuz neydi hatırlarsanız arkadaşlar?
Bu sizinle ilgili bölümümüzdeki sorumuz 11. soru. En az 20 kelimeden oluşan bir öyküleyici anlatım paragrafı yazınız. Arkadaşlar, böyle bir soru hocamız sorduğu zaman biz imla ve noktalamaya dikkat ederek içinde olay, kişi, mekan ve zaman unsurları bulunan bir paragraf yazacağız arkadaşlar. Bu paragrafımızı öyküleyici paragraf olduğu için dili geçmiş zamanı kullanarak ne yapacağız? Yazacağız. Unutmuyoruz. Olay, kişi, mekan, zaman, kahramanlar olacak ve bunları biz imla ve noktalama kurallarına göre ne yapacağız? Yazacağız sevgili öğrencilerim. Şimdi bir başka sorumuza ve konumuza geçelim.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.